Arkadaşlar merhabalar. Çilek serasına herkese selamlar. Bugün fidelikteyiz. Fide üretimimiz devam etmektedir. Viyol sıralama işlemine başladık. Bir önceki videomda sorulmuştu. Topraksız çilek serasındaki bitkilerden neden kol üretimi yapmıyorsunuz? Neden o kolları kullanmıyorsunuz diye. Gerek, e, gerekse sosyal medya üzerinden, gerekse yorumlar kısmından bu konuyla ilgili çok soru soruldu. Onun için bir video çekmek istedim. Kollarımız gelmeye devam ediyor. Bunları birkaç gün içinde viyollere sıraladıktan sonra tel yardımıyla bandırma işlemi yapacağız. Onun da bir videosunu çekmek istiyorum. Topraksız çilek serasında hasadımız devam ediyor. Haftalık kırk elli kiloya kadar düştü. Reçelik olarak topluyoruz şu anda. Genel olarak bitkilerimiz şu an iyi. Bir önceki videomda fidelikte yaptığımız fidelerin, daha doğrusu maçlama yapmıştık. O maçlamaları kaldırıyoruz. Bunun sebebi sıcaklık belirli bir sıcak dereceye çıktığı zamanlarda, malum biz sahil bölgesindeyiz. Ee, siyah naylonun üzerinde değen kollar, e, o kollarda yanma meydana geliyor. Bunun için e, bu dönemlerde Haziran'ın ilk haftası gibi biz maçlama yaptığımız fidelikteki naylonları çıkartıyoruz. Yabancı otla mücadele etmek zor olama yapacak bir şey de yok. Çünkü bütün sezonun fide ihtiyacını buradan karşılamayı düşünüyoruz. Nasip olursa geçen yıl bitki başına, anaç başına on on iki fide arasında almıştık. Bu yılki iki bin iki yüz iki bin üç yüz kadar fidemizi diktik. Bakalım dekolte nasıl olacak. Arkadaşlar bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.